Öbür tarafta resmen solucan gibi ya balıklar.
Baksana.
Sen iyi almışsın ya. Vallahi iyi almışsın.
İstavrit'e baksana.
Abi teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Al abi al.
Yok yeter.
Şey alsana. Çek. Yapıp çek.
Aldı mı? Abi biz ortamıza bakmıyoruz ki ya. Sağa sola bakmaktan. Sen boşsan gel bu tarafa. Bak boş.
Ben gideceğim ya.
Gidiyor mu? He.
Ben bu akşam hiç keyif almadım. Toplandım.
Zaten bu son.
Makinelere falan ben gelirim daha ya.
Ramazan'da.
Gelirim.
Vallahi.
Vallahi gelirim.
Ben oruçlu hayatta olmam.
Ben gelirim.
Niye abi?
He?
Hani böyle 3'te çıkınca iftara kadar.
Teravihden sonra geleceksin abi. Sahura kadar.
Ne kadar arası var?
He?
Ne kadar arası var?
Neyin ne kadar arası var?
3 ile iftarın arası.
3 ile iftarın arası 7'de okunuyor ezan.
7, 3 saat yeter ya.
Yetmez.
Yeter ya.
Yeter mi?
<laughs> Yeter ya.
<laughs>